Bugün sana çok kişinin bilmediği ama herkesin tahmin ettiği o büyük gerçeği anlatacağım. Zenginler arabalarını kendi üzerlerine değil, halkın üzerine yazıyor. Peki halk derken neyi kastediyorum? Sıradan insanları değil, kendi şirketlerini. Ve evet, bu yöntem yüzde yüz yasal. Ama sistemi bilenler için akıllıca bir hile. Bilmeyenler içinse neden ben bu kadar çok vergi ödüyorum dedirten acı bir gerçek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde zenginlerin aynı lüks arabaya bizden nasıl yüzde altmışa varan oranlarda daha az ödediğini net bir şekilde göreceksin. Zenginler araba alırken şu soruyu sormazlar. Bu arabanın fiyatı ne kadar? Onlar şu soruyu sorarlar. Bu arabayı nasıl bir gider olarak gösterebilirim? Türkiye'de bir arabayı bireysel olarak, yani kendi adınıza aldığınızda ödemeniz gerekenler belli. Ö T V var, K D V var, M T V var. Sonra sigortası, yakıtı, bakımı var. Liste uzayıp gidiyor. Peki zenginler ne yapıyor? Bu masrafların çok büyük bir kısmını şirket gideri olarak gösteriyor. Yani vergiden düşüyorlar. Daha az ödüyorlar. Hatta bazı durumlarda neredeyse hiç ödemiyorlar. Sen bir şahıs olarak iki milyon liralık bir araba alırken o paranın acısını son kuruşuna kadar hissediyorsun. Zenginlerse aynı arabayı alıyor ama faturayı şirket aracı diyerek şirkete, yani bir anlamda sisteme yüklüyor. Bakın size çok net bir şey söyleyeyim. Zengin olmak için illa bir holding sahibi olmanız gerekmiyor. Birçoğu küçük bir limited şirket kuruyor, evinin bir odasını ofis olarak gösteriyor ve sonra başlıyor her şeyi gider olarak yazmaya. Evet, yanlış duymadınız, evinin bir odasını ofis göstermek bile masraf sayılıyor. Elektrik faturasının bir kısmı gider, telefon gider, internet gider ve tüm bu giderlerin arasında en tatlısı, en keyiflisi ne biliyor musunuz? Tabii ki araç gideri. Pijamayla evde çalışıp milyonluk arabayı şirket masrafı olarak göstermek. İşte zengin taktiği budur. Peki bu şirket aracı kurmacası tam olarak ne anlama geliyor? Aslında şu demek. Araba tamamen onun kişisel hayatını yaşıyor. Kırmızı ışıkta duruyor, çocuğunu okuldan alıyor, hafta sonu alışverişe gidiyor, tatilde sahil kenarında güneşleniyor, sosyal medyada poz veriyor ama kağıt üzerinde, resmiyette tamamen bir iş aracı. Efendim toplantıya gittik, malzeme taşıdık, ofisler arası geçiş yaptık. Bunların hepsi birer bahane değil, yasal olarak kabul gören açıklamalar. Bu sayede ne oluyor? Aracın yakıtı, tamiri, bakımı, kaskosu, hatta motorlu taşıtlar vergisi bile kurumsal gider haline geliyor. Ve sen o arabayı yüzde yüz kendi cebinden öderken onlar tüm bu masrafları vergiden düşerek ödüyor. Yani aslında faturanın bir kısmını devlete ödetmiş oluyorlar. Hadi bunu biraz daha somutlaştıralım. Rakamlarla konuşalım ki şok etkisi daha net olsun.
Diyelim ki bir aracın aylık toplam masrafı yakıt, bakım, sigorta dahil otuz bin lira. Bu yılda üç yüz altmış bin lira eder. Bir şirket sahibi bu üç yüz altmış bin lirayı şirket gideri olarak gösterdiğinde ne oluyor? Şirketin vergi matrahı, yani üzerinden vergi hesaplanan karı düşüyor. Dolayısıyla ödeyeceği kurumlar vergisi azalıyor. O üç yüz altmış bin liralık masraf aslında devletle neredeyse yarı yarıya paylaşılmış bir maliyete dönüşüyor. Yani senin iki milyon lira vererek aldığın o lüks araba onlara efektif olarak belki de bir milyon dört yüz bine falan geliyor. Çünkü maliyetin önemli bir kısmını vergiden düşerek karşılıyorlar. İşte bu yüzden zenginler bizden daha lüks arabalara biniyor. Sadece paraları çok olduğu için değil, para sistemini ve vergi yasalarını çok iyi bildikleri için. Videonun başında arabayı halkın üzerine yazıyorlar dedim. Burada kastettiğim halk sen ya da ben değiliz. Halk dediğim şey adamın kendi yarattığı tüzel kişilik, yani şirketi. Devlet şirketlere birçok avantaj sağlar. Neden? Çünkü ülke ekonomisinin lokomotifi şirketlerdir. İstihdam yaratırlar, üretim yaparlar. Bu yüzden devlet onları teşvik eder. Zengin de bu sistemi kullanır. Arabayı kendi şahsi adına almak yerine şirketin üzerine alır. Yani araba artık bir insanın değil, bir kurumun malı olur. Böylece ne oluyor? Devlet şirketin giderlerini düşmesine izin vererek dolaylı yoldan o arabayı sübvanse etmiş gibi oluyor. Şirket sahipleri kişisel masraflarını devlete bölüştürmüş oluyorlar. Bireysel harcamalar yasal bir kılıfla kurumsal gidere dönüşüyor. Sistemin özü tamamen bu. Peki bu etik mi? Bu soru kesinlikle tartışılır. Ama asıl önemli olan şu. Bu durum tamamen yasal. Sistem böyle kurulmuş. Ve sistemden en çok kim yararlanıyor? Tabii ki sistemi en iyi bilen. Zengin ile fakir arasındaki temel farklardan biri de bu işte. Zengin sadece parası olduğu için değil, paranın nasıl çalıştığını, vergi sisteminin kurallarını bildiği için zengin kalıyor ve daha da zenginleşiyor. Peki sen ne yapabilirsin? Bu anlattıklarımı sen de yapabilir misin? Cevap kocaman bir evet. Bir limited şirket kurmak. Düşündüğün kadar zor veya maliyetli bir süreç değil. Günümüzde birçok serbest çalışan, e-ticaret yapan, danışmanlık veren, içerik üreten insan zaten bu yolla çalışıyor. Piyasada şöyle insanlar var. Evini ofis gösterip kirasının yarısını gider yazan, telefon faturasını gider yazan, yeni aldığı laptopu gider yazan ve tabii ki arabasının yakıtından bakımına her şeyi gider yazan. Eğer sen hala maaşlı çalışan zihniyetiyle bireysel bir vergi mükellefi gibi hayatını sürdürüyorsan maalesef yanlış oyunu oynuyorsun demektir. Özetle zenginler zengin oldukları için değil, sistemi bildikleri için bu kadar avantajlılar. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen artık senin de gözün açıldı. Finansal okuryazarlığın ilk adımını attın. Eğer bu tarz sistemin arka kapılarını anlatan videoların devamı gelsin istiyorsan bir sonraki bölümde çok daha sert, çok daha şaşırtıcı bir taktiği anlatacağım.
Zenginler vergiyi yasal olarak nasıl sıfırlar? Bu bilgileri kaçırmak istemiyorsan kanalı takip etmeyi unutma. Çünkü sıradaki videolar tamamen sistemi çözmek isteyenler için olacak. Görüşmek üzere.